İyi yaşamak onların da hakkı. Mösyö Defarge meşhur İki Şehrin Hikayesi'nde 18 yıl yeraltı hapishanesinde esir kaldığı için güneşe bakamıyordu. Hapisten çıkarılacağı zaman genç tüccar ona ne sormuştu hepimiz biliriz: Pencereyi açacağım fakat ışığa dayanabilecek misin? 18 yıl karanlıkta kaldığı için gün ışığına bakamayan Mösyö Defarge'den daha acıklısı, esir olmadığı halde, özgür olduğu halde güneşe bakamayanlar. İşte albinizme ve Wolfram sendromuna sahip bireyler bizler gibi özgür oldukları halde gün ışığına çıkamayanlardan. Peki küçükken karşı mahallenin çocuklarını tek kale maçta yenmek için kanter içinde kalıp soğuk suları kana kana içmeyeniz var mı? Hipofosfatazya ve DMD hastaları bu deneyimi de hiç yaşayamayanlardan. Sevdiklerinizle özenle hazırlanmış bir akşam yemeğinde o lezzetli yemeklerin tadına hiç bakamadığınızı bir düşünün. Ya da Mozart'tan bir konçerto, Beethoven'dan bir senfoni. En sevdiğiniz şarkıcının bestelerinden birini hiç duymamış, hiç dinleyememiş olduğunuzu. Evet, doğru bildiniz. ALD hastaları ve hatta adını hiç bilmediğimiz nadir hastalıklarla mücadele edenler için bunlar birer hayalden ibaret. Çocuğunuzun size hiç anne diyemediğini, baba diyemediğini bir düşünün. Kabullenmesi ne kadar zor olsa da SMA'lı aileler bu gerçekle bir ömür yaşamaya çalışanlardan. Şubat ayının son haftası adını daha önce hiç duymadığımız, duysak bile telaffuz etmekte zorluk çekeceğimiz nadir hastalıklarla mücadele eden kişilerle beraber yaşadığımızı fark etmemiz için oluşturulan bir hafta. Dünyada yaklaşık 8.000 nadir hastalık bulunurken 350 milyon kişi de bu hastalıklarla mücadele ediyor. Bu hastalıkların sadece %5'inin tedavisi bulunmakta. İlaç endüstrisi normal piyasa koşullarında hasta sayısı az olduğu için yetim ilaçlara karşı da ilgi duymuyor. Peki bizler ne yapabiliriz? Gözlerimizi, kulaklarımızı ve kalplerimizi bu hastalara karşı mühürleyip farkındalık geliştirmeden de hayatımıza devam edebiliriz. Ya da bu videonun daha çok kişiye ulaşmasını sağlayarak hastaların yaşadığı bürokratik, hukuki ve sosyal problemlerin aşılmasında yardımcı da olabiliriz. Başta söylediğimiz gibi iyi yaşamak onların da hakkı. Belki hiçbir zaman sağlıklarını tam olarak kavuşamayacaklar, güneşe bakamayacak, Mozart'tan bir konçerto dinleyemeyecekler. Olsun. Tolstoy'un dediği gibi ancak başkalarının acılarını hissedebildiğimiz zaman insan olmuşuz demektir. Hepimiz 28 Şubat Dünya Nadir Hastalıklar Günü'nde hasta ve hasta yakınlarının çektiği sıkıntıların farkında olalım. Onların siyah inciler olduklarını unutmayalım. Kimseyi hastalıklarından dolayı ayrımcılığa maruz bırakmayıp eşitlik, dostluk ve hak temelli yaklaşımın ülkemizde ve tüm dünyada egemen olması için birlikte yorulalım.